Buğday ve mısır nişastası arasındaki fark genelde merak edilir. Aslında lezzet açısından çok belirgin bir fark yok. Mısır nişastası, soslara daha parlak bir görünüm veriyor. Nişasta, mutfakta kıvam verme işinde en büyük yardımcımızdır. Özellikle nişasta eklenen kurabiyeler, ağızda dağılır ve tadına doyum olmaz. Mısır ve buğday nişastası birbirinin yerine rahatlıkla kullanılabilir. İşte nişasta çeşitleri hakkında bilmeniz gerekenler. Buğday nişastası, buğday tanelerinin özünden üretilir. Genellikle baklava hamuru açmada ve sütlü tatlılarda kullanılır. Mısır nişastasına göre daha sarı renklidir. Mısır nişastası, mısır tanelerinden üretilir ve diğer nişasta türlerine göre daha beyazdır. Kurabiye ve pasta yapımında tercih edilir. Pirinç nişastası, pirinçten üretilir ve en beyaz renklisidir. Soslara kıvam verme ve bebek maması yapımında yaygın olarak kullanılır. Nişasta, ayrıca ishal durumlarında yoğurta karıştırılıp tüketildiğinde de şifa verir. Muhallebi ve sos yapımında, nişastayı diğer malzemelerle karıştırmadan önce bir miktar suyla açmak önemlidir. Bu, topaklanmayı engeller ve işlem daha kolay hale gelir. Son olarak, Mısır'daki G D O konusu pek çok kişinin kafasını karıştırsa da, iyi markalar tercih edilirse sorun olmayacaktır. Lezzetli tarifler, pratik ipuçları ve ilham verici yemek videoları için hemen kanalımı takip etmeyi unutmayın.